Tamam. Hadi bakalım. Hangisi Treyvix miydi? Galiba. Ve ben Legion'ım. I am the Legion. Klan 36.5 seviyor mudur? Abi klan parmak seviyor bildiğim kadarıyla. Ama el parmağı yani. Dark ne oldu lan? Selam kanks. Let's go. Gel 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 gel. Ah be. Dead Hard'ını charge attık. Ketumcum hoş geldin. Merhaba kank. Haunted Ground'ı kırdı. Diğer yayıncı Haunted kırdı ve kaçıyor şu an. Oha, bu nasıl öngörü kanka, yuh. <clears throat> Ulan. Tövbe. <clears throat> Checkpoint'ını attı hemen. <clears throat> Of, yakalanmıyorlar ya. Hadi oğlum biri düşsün, oynayalım oyunu. Sreycim. Yayıncı kız. Çok iyisin biliyorum. Biliyorum evet. Helal helal helal.
Oh, why are you... Oh, that's why. Oh, you're like that. Okay, gotcha. Nope. I went past checking pallet. That was stupid. Because I was aiming for the pallets, but check pallet. I'm sorry, dude.
Ama birini asmam gerekiyor artık canım benim. Okey. İlk kumuz geldi. Main building'teki gen yapılıyor. Ama sadece o yapılmıyor. Selamünaleyküm.
Kanka Yamaoka main misin? Çok ciddi soruyorum yani. Map'i daha iyi bilebilir misin ya? Lütfen. Lütfen kanka yani. Tamam, Yamaoka main'sin aldım da. Şunu almam lazım. Hızının bitmesini bekleyene kadar, dibine kadar göz dibinde kapatıyoruz. Artık biliyorsunuz daha hızlı kapanıyor özellik. Bu sayede yetişebiliriz. Belki şu an Dead Hard'ı yoksa eğer. Güzelce yetiştik. Hop. Ya canımsın ya. Gel buraya. Yakalayacağız. Yetiştim, yetiştim, yetiştim. Güzel Dead Hard'ını harcattık. Çok iyi.
Crap. Oh. Oh, you're like dad. Right. Wow. I hate this person with a passion. 1v1 Rust.
Paleti bloklayıp indirmesini engelledik. <clears throat> Selamun aleyküm. Michaela, of ne kadar güzelsin. Kıyafetin yani. <clears throat> Neyin başını değiştirecek misiniz? Aa, istek killer zamanı yazabilirsin. İlk baştaki kısma yani 2x compound kısmına değil. Bloklandı. Dönüyor. Kıvrakla kendini attı. Michaela'nın kıvrağı varmış buradan. Bunu anlıyoruz. Ya da ben barbeküsü de olabilir. Şey. Balansı da olabilir. Gelmedi ismi. Kim aldıysa onu bulamadım şu an. Öyle almış. Hı, hı, hı. Java Mixer, teşekkürler takip için.
Abi DBD ve 13. Cuma tarzı bir oyun yapacağım da multiplayer özelliği tam yapamadım. Eğer hikayeli bir şekilde böyle oyun yaparsam eğlenceli olur mu sence? Kankam yani sen yapabileceğine inanıyorsan her türlü eğlenceli olur tabii ama tek başına öyle bir şey yapman bir tık zor. Bilmiyorum, sen oyun yapımından daha iyi anlıyor gibisin ama ne bileyim yani tek başına hikayeli yani bir oyun yapmak bir tık zor yani böyle temalı. Ha, indie oyunlar var böyle killer temasına sahip. Öyle bir şey yapabilirsin. Böyle basit olur. Oynarız yani biz de güzelse. Başarılar. Umarım güzel bir şey çıkartırsın. Çünkü öyle bir temada bir korku oyunumuz yok galiba Türklerin elinden çıkma henüz. Evet, bu arkadaşlar öldü. Yui ve Elodie neredesiniz? Esma! Aha. Ben de seni arıyordum. Ha? Niye mesela? Ne oldu? Bekle bekle sen dur. Bekle.
Burayı terk et.
Bekle, yerde bekle. Kızı salacağım. Nereye gidiyorsun yavrum? Aa, niye? Yine niye time out yedi bu kız ya? Ölür müsün? Ölsene. Sana hiç bulalım yayıncı hanım. Bir de yanlış kişiyi bırakıyormuşuz. Bana thank you, thank you, so cute falan şey yapsın. Hı. Hadi görüşürüz. Hoşça kal.
Come here, come here. Kill me, let him live. No! Kill me and let him live. <laughs> That's not what I meant. I'm more like I surrender. Let him live. Hi. How you doing, Legion? It's garbage without Corblue like Adam. I was gonna be like pointing, like, can I get him? Can I get my friend? <laughs> I think she wants Rob dead now. <laughs> Did I become friends with the Legion by putting down my toolbox? She's literally looking at him like, die now. <laughs> Oh no. So yeah. Because I don't mind it, but it's just that it's not as good as Decisive Strike. I like this Legion. I love you, Rob. <laughs> <laughs> I don't know what it is with me and Legions, because earlier I was having a match with the Legion as well. And I became friends without me doing anything, basically. Thank you. Appreciate you. <laughs> Rob died again. <laughs> No. Oh, sorry, Rob. <laughs> GG. Thank you. Oh, they're also TT. Yeah. Are they alive? We're getting all the TTVs at the moment. That's funny. I want to check if they're alive as well. Oh, that's bright. Do you have bandits? Because I'm falling for you. Oh, my heart. <laughs> I love you. Oh no. <laughs> That's they're like, do you have a bandit? Because I'm falling for you. Ooh. <laughs> Are you a pallet? <laughs> Because you're stunning. Oh, <laughs> that's adorable. They are alive. Okay, go, like, yeah, go Swakey, say in chat for him that that was really fucking adorable and I'm giving a big GG.
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't so let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you.